Apple Garden English kanalından merhabalar. Başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Farklı bir teknikle İngilizce kelimeler öğreneceğiz bu videoda. Temamız elma. Elma ile ilişkili diğer kelimeleri aynı cümle içerisinde göreceğiz. Temel tanımlamalarımız elma ile ilgili. An apple, bir elma, is a fruit, bir meyvedir. An apple is a fruit. Elma bir meyvedir. That, ki, nasıl bir meyve? Grows on trees. Grow yetişmek, büyümek. Tree ağaç, trees ağaçlar. On trees ağaçlarda. Grows on trees ağaçlarda yetişen. Demek ki cümlemiz şöyle. An apple is a fruit that grows on trees. Elma ağaçlarda yetişen bir meyvedir. Burada tabii bazen birebir çevirilerde Türkçe'de bir anlam farklılığı oluşabiliyor. Biz ağaçta yetişen meyve deriz. Burada ağaçlarda yetişen meyve. Çok bir farklılık yok. Fakat trees burada çoğul, ağaçlar olduğu için burada da bu şekilde çevirebiliriz, söyleyebiliriz. Birebir çevirilerde bazen anlam kayması olursa onları düzeltmemiz gerekebilir. Apple, elma, fruit, meyve, grow, büyümek, yetişmek, tree, ağaç. Diğer cümlemiz apples, elmalar, can be, olabilir. Be olmak, can be olabilir. Can'den sonra bir fiil geldiği zaman olabilir, ebilmek, abilmek olarak düşünebilirsiniz can'i. Apples can be red. Elmalar kırmızı olabilir. Green, yeşil, yeşil olabilir. Or veya yellow, sarı olabilir. Elmalar kırmızı, yeşil veya sarı olabilir. Apples can be red, green or yellow. Buradaki kelimelerimiz can, ebilmek, be olmak, red kırmızı, green yeşil, yellow sarı. Ve diğer cümlemizde some apples, bazı elmalar, are crunchy, yani gevrek, çıtır diyebiliriz. Some apples are crunchy. Bazı elmalar gevrektir. While others, buna rağmen bu iken, yani bazıları gevrek iken, while others, diğerleri, are softer, daha yumuşaktır. Soft yumuşak, softer daha yumuşak. Others are softer.
Diğerleri, diğer bazıları daha yumuşaktır. Yani bazı elmalar gevrektir, bazıları ise daha yumuşaktır. Some apples are crunchy, while others are softer. Buradaki kelimelerimizi tekrar edelim. Some, bazı, crunchy, gevrek, while, iken, rağmen anlamına geliyor. Soft, yumuşak. Diğer cümlemiz an apple, bir elma, has, sahiptir, seeds, çekirdeklere sahiptir. An apple has seeds, bir elma çekirdeklere sahiptir. Inside, içinde, yani elma içinde çekirdeklere sahip, çekirdekleri var. That, ki, devam ediyor cümlemiz. Can grow, büyüyebilir, yetişebilir. Into a new tree, yeni bir ağaç yetiştirebilir. Yani yeni bir ağaç oluşturacak çekirdeklere sahip. Bu şekilde düşünebiliriz cümlemizi. Elmanın içinde yeni bir ağaç yetiştirebilecek tohumlar vardır. Elma buna sahip, tohumlara sahip. An apple has seeds inside that can grow into a new tree. Kelimelerimiz tekrar edelim. Seed, tohum, çekirdek. Inside, içinde. Evet, günlük durumlarda elmayı kullanma için örneklerimiz. I eat an apple. Ben elma yerim. Every morning, her sabah. For breakfast, kahvaltıda. For için anlamında. For breakfast, kahvaltı için, yani kahvaltıda her sabah elma yerim. Bu bir günlük durum ifade ediyor. Geniş zamanla ilgili bir kullanım. Zaten zamanlarla ilgili videonun sonunda yine cümlelerimiz olacak ve ayrıca videonun sonunda daha önce sıfırdan İngilizce serimiz vardı, 20 bölümlük. Bunun da linki karşınıza çıkacak. Oradan tıklayıp bu videonun sonunda dil bilgisi kurallarına da bakabilirsiniz. I eat an apple every morning for breakfast. Her sabah kahvaltıda bir elma yerim. I eat an apple every morning for breakfast. Her sabah kahvaltıda bir elma yerim. Buradaki kelimelerimizi yine tekrar etmiş olalım. Eat, yemek, breakfast, kahvaltı.
Diğer cümlemiz Can you peel? Yani bana soyabilir misin this apple, bu elmayı? Bu elmayı soyabilir misin? For me, benim için. Please, lütfen. Bir soru cümlesi. Can you peel this apple for me, please? Bu elmayı benim için soyabilir misin lütfen? Evet. Burada da peel kelimemiz elmayı soymak anlamında kullandık. Farklı bir cümlemiz. We packed some apples for our picnic. We packed, biz paketledik, hazırladık, paketledik. Some apples, bazı elmaları, birkaç elma paketledik. Ne için? For our picnic. Pikniğimiz için hazırladık. Piknik için birkaç elma paketledik. We packed some apples for our picnic. Piknik için birkaç elma paketledik. Pack, paketlemek. My brother, benim kardeşim, dropped, düşürdü. Drop, düşürmek. Burada da geçmiş zaman kullanımı var. My brother dropped his apple. Kardeşim elmasını düşürdü. His apple, onun elması. Düşürdü. On the floor, yere, zemine, floor, zemin, yer. On the floor, yere düşürdü. So, bu yüzden, he didn't eat it. Bu yüzden o onu yemedi. Elmayı yemedi. My brother dropped his apple on the floor, so he didn't eat it. Kardeşim elmasını yere düşürdü. Bu yüzden yemedi. Şeklinde cümlemizi çevirebiliriz. Burada da kelimelerimiz drop, düşürmek, floor, yer, zemin anlamında kullandık. Şimdi bahsettiğimiz gibi zamanlar, geçmiş zamanla örneklerimiz past tense. Last week, geçen hafta, geçmiş zaman zaten olduğunu anlıyoruz buradan. Last week, geçen hafta, we visited, biz ziyaret ettik. An orchard, bir meyve bahçesini ziyaret ettik. Bir meyve bahçesine gittik. And, ve, picked apples, elma topladık.
Last week, geçen hafta, we visited an orchard and picked apples. Bir meyve bahçesine gittik ve elma topladık. Burada daha önce dediğim gibi yine gramer yapıları için kanalımızdaki ders videolarına gidebilirsiniz videonun sonunda. Geçen hafta bir meyve bahçesine gittik ve elma topladık. Last week we visited, biz ziyaret ettik, an orchard, bir meyve bahçesini, and ve picked apples, elma topladık. Elmalar aslında değil mi? Burada S takısıyla çoğul olduğunu anlıyoruz. Visit, ziyaret etmek, gitmek. Orchard, meyve bahçesi. Pick, seçmek, toplamak. Geçmiş zamanla ilgili diğer cümlemiz. The apple I ate, yani elma yedim. I ate yesterday. Dün yediğim elma. The apple I ate yesterday. Dün yediğim elma. Wasn't, değildi. Nasıl değildi? As fresh as this one. Bunun kadar taze değildi. Burada da as as cümle yapısını görüyoruz. As fresh as this one. Yani bunun kadar taze değildi. Wasn't as fresh as this one. Bunun kadar taze değildi. The apple I ate yesterday wasn't as fresh as this one. Yani dün yediğim elma bunun kadar taze değildi. Burada da geçmiş zaman olduğunu yine ate. Bakın eat fiilinin ikinci hali ate. I ate yesterday. Dün yedim. Evet, ate yemek, yani eat fiilinin dediğimiz gibi ikinci hali. Fresh de zaten bildiğiniz gibi taze anlamında. Diğer cümlemiz I used to eat apples. Ben elma yerdim. Elma yemeye alışıktım. Used to burada geçmiş zamanda alışık olduğumuz, yaptığımız şeylerde kullanıyoruz. I used to eat apples. Elma yerdim. From my grandmother's tree. Benim büyük annemin ağacından elma yerdim. When, ne zaman? I was young. Genç olduğum zaman. Gençken.
When I was young, genç iken, I used to eat apples from my grandmother's tree şeklinde de oradaki when'den sonraki kısım cümlenin başında da olabilirdi. Yine aynı anlama gelir. I used to eat apples from my grandmother's tree when I was young. Gençken büyük annemin ağacından, yani babaannemin, anneannemin ağacından elma yerdim. Buradaki kelimelerimizi tekrar edelim. Used to, bu biraz da İngilizce cümle yapısında geçiyor. Eskiden alışık olmak. Grandmother büyük anne, young genç. Ve geniş zaman simple present tense, yani genel geçer ifadelerde günlük rutinleri ifade ederken biliyorsunuz geniş zaman kullanıyoruz. I always eat. Ben her zaman yerim. An apple, bir elma. After lunch. Yemekten sonra, öğle yemeğinden sonra. Yani cümlemiz I always eat an apple after lunch. Öğle yemeğinden sonra her zaman bir elma yerim. Ya da her zaman öğle yemeğinden sonra bir elma yerim gibi şekillerde çevirebiliriz. Bu şekilde anlayabiliriz cümlemizi. Burada always zaten geniş zamanda kullanıyoruz. I always genellikle demek, her zaman demek. Geniş zamanda I always eat an apple after lunch. Her zaman öğle yemeğinden sonra bir elma yerim. Evet, always her zaman, lunch öğle yemeği, işte usually gibi, genellikle gibi geniş zamanda kullandığımız zarflarımız var. Apples grow best in temperate climates. Elmalar grow yetişir, büyür. Best en iyi. En iyi büyür, en iyi yetişir. In temperate climates, ılıman iklimlerde yetişir. Yani elmanın hangi iklimde en iyi yetiştiğini ifade ediyoruz. Apples grow best in temperate climates. Elmalar en iyi ılıman iklimlerde yetişir, ılıman iklimlerde büyür diyebiliriz. Çeviri olarak grow'u daha önce de zaten yapmıştık. Yetişmek, büyümek. Apples grow best in temperate climates. Elmalar en iyi ılıman iklimlerde yetişir. Ve buradaki kelimelerimiz best en iyi, temperate ılıman, climate iklim.
Farmers yani çiftçiler, farmer çiftçi, farmers çiftçiler. Harvest apples. Harvest toplarlar, hasat ederler demek. Farmers harvest apples, elmaları hasat ederler. In the autumn, yani sonbaharda elmaları hasat ederler, elmaları toplarlar. Farmers harvest apples in the autumn. Çiftçiler sonbaharda elma toplar, elma hasat ederler. Burada dediğimiz gibi hani çoğul olanları zaten görüyoruz. Farmer, çiftçi, farmers, çiftçiler. Apple, elma, apples, elmalar. Farmers çoğul olduğu için orada harvest kelimesi yalın halde fiil. Bunlar gramer, dil bilgisi yapılarında zaten işlediğimiz şeylerdi. Evet, kelimelerimizi de bu şekilde gördük. Şimdiki zaman present continuous tense ile ilgili cümlelerimiz. Yani o anda yapıyor olduğumuz şeyler. I am eating. Ben yiyorum. A delicious apple. Lezzetli bir elma yiyorum. Right now. Tam şu anda yani. Şu anda gerçekleştiğini ifade ediyoruz. Right now. Tam şu anda. <clears throat> I am eating a delicious apple. Lezzetli bir elma yiyorum. Şimdiki zaman yapımızda da fiile ing eki geliyor biliyorsunuz. I am eating a delicious apple right now. Şu anda lezzetli bir elma yiyorum. Evet, kelimelerimiz delicious, lezzetli, right now, şu anda. Diğer bir cümlemiz şöyle. She is cutting an apple. O bir elma kesiyor. Cut kesmek. She is cutting, kesiyor. Şu anda yaptığı bir eylem. She is cutting an apple. Bir elma kesiyor. Into slices, dilimlere. Dilimliyor yani aslında. Into slice. Slice dilim demek. Slices dilimleri kesiyor. For her snack. Onun atıştırmalığı için. Her snack, onun atıştırmalığı. For her snack. Onun atıştırmalığı için. Yani kendi atıştırmalığı için elma dilimleri kesiyor gibi çevirebiliriz. O şekilde anlayabiliriz. Cümlemizi tekrar edelim. She is cutting an apple into slices for her snack. Atıştırmalığı için bir elmayı dilimlere kesiyor. Yani elma dilimi hazırlıyor kendini gibi çevirebiliriz.
Cut, kesmek, slice, dilim ya da dilimlemek fiil olarak kullanılırsa, snack atıştırmalık. Diğer cümle yapımız, cümle örneğimiz We are baking an apple. Apple pie. Bakın, apple pie elma turtası, elmalı turta ya da elmalı pasta. We are baking an apple pie. Biz bir elmalı turta pişiriyoruz. Bake, fırında pişirmek, baking. We are baking. Şu anda yapıyoruz. We are baking an apple pie. Bir elmalı turta pişiriyoruz. Nerede? In the kitchen. Mutfakta, mutfağın içinde. We are baking an apple pie in the kitchen. Mutfakta bir elmalı turta pişiriyoruz. Bake, fırında pişirmek. Apple pie, elmalı turta. Kitchen, mutfak. Evet, ve gelecek zaman simple future tense'te yine içinde elma olan cümle yapılarımız akılda daha kalıcı olsun diye bu şekilde bir yöntemle bu videoyu hazırladım. Will you eat an apple? Burada da bir soru cümlesi. Will gelecek zaman. Will you eat? Yiyecek misin? An apple, bir elma yiyecek misin? Before going to bed. Going to bed yatağa gitmek, uyumaya gitmek. Yani uyumaya gitmeden önce bir elma yiyecek misin? Yatağa gitmeden önce bir elma yiyecek misin? Will you eat an apple before going to bed? Yatmadan önce bir elma yiyecek misin? Burada gelecek zaman cümle yapımız, soru cümlesi var. Going to bed, uyumaya gitmek, yatağa gitmek. Evet, diğer cümlemiz they will plant. Plant ekmek, dikmek, bitki, bitki ekmek olarak düşünün. They will plant, onlar ekecek. More apple trees, daha fazla elma ağaçları dikecek. Apple trees, elma ağaçları. More apple trees, daha fazla elma ağaçları. They will plant more apple trees. Onlar daha fazla elma ağaçları dikecek. Ne zaman? Next spring. Gelecek baharda. Spring ilkbahar. Next spring gelecek sonraki ilkbaharda daha fazla elma ağaçları dikecek. Yani geçen yıla göre daha fazla elma ağaçları dikecekler. Gelecek bahar daha fazla elma ağacı dikecekler. They will plant more apple trees next spring.
Buradaki kelimelerimiz plant, dikmek, ekmek, next spring, gelecek bahar. Ve diğer cümle yapımız, cümlemiz. The store is going to sell. The store mağaza. Is going to yine gelecek zamanda will gibi kullandığımız gelecek zaman ifade etmek için is going to. The store is going to sell. Mağaza satacak. Ne satacak? Fresh apples. Taze elmalar satacak. During boyunca the harvest season yani hasat sezonu, hasat mevsimi boyunca taze elmalar satacak. The store is going to sell, mağaza satacak, fresh apples, taze elmalar. The store is going to sell fresh apples during the harvest season. Mağaza hasat mevsiminde, hasat sezonunda taze elmalar satacak. Yine gelecek zaman ifade ediyor. Tekrar edelim. The store is going to sell fresh apples during the harvest season. Mağaza hasat mevsiminde taze elmalar satacak. Buradaki kelimelerimiz store mağaza, sell satmak, harvest season hasat mevsimi. Ve böylelikle cümlelerimizi tamamladık. Şimdiye kadar 51 tane kelime bu şekilde cümleler sonunda bahsettik. Apple elma, fruit meyve, grow büyümek, yetişmek, tree ağaç, can ebilmek, be olmak, red kırmızı, green yeşil, yellow sarı, some bazı, crunchy gevrek, soft yumuşak, while iken, rağmen anlamında cümle yapısı içerisinde kullanıyoruz. Seed tohum, çekirdek, inside içinde, eat yemek, breakfast kahvaltı, peel soymak, pack paketlemek, drop düşürmek, floor yer, zemin, visit ziyaret etmek, gitmek, orchard meyve bahçesi, pick seçmek, toplamak, ate yemek, eat fiilinin ikinci hali, fresh taze. Devam ediyoruz diğer kelimelerimizle. Used to eskiden alışık olmak, grandmother büyük anne, young genç, always her zaman, lunch öğle yemeği, Best, en iyi. Temperate, ılıman. Climate, iklim. Farmer, çiftçi. Harvest, hasat etmek. Autumn, sonbahar. Delicious, lezzetli. Right now, şu anda. Cut, kesmek. Slice, dilimlemek ya da dilim isim olarak. Snack, atıştırmalık. Bake, fırında pişirmek. Apple pie, elmalı turta. Kitchen, mutfak. Going to bed, yatağa gitmek, uyumaya gitmek. Plant, dikmek, ekmek. Next spring, gelecek bahar. Store, mağaza. Sell, satmak. Harvest season, hasat mevsimi. Bu kelimeleri cümlelerimizin içinde kullandık. Bunları elmayla ilişkilendirerek akılda daha kalıcı olmasını düşündük. Bunları tekrar etmenizde fayda var. Bunları tekrar edelim. Ve daha önce söylediğim gibi sıfırdan İngilizce serimiz vardı. 20 bölümden oluşan gramer dil bilgisiyle ilgili ders anlatım videolarımıza bu videonun sonunda ulaşabilirsiniz. Oraya ekledim. Oradan tıklayarak ders videolarımızı dinleyebilirsiniz. Farklı bir teknikle hazırlamış olduğum bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp daha fazla İngilizce video için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bu videoda öğrenmiş olduğunuz kelimeleri aşağıda yine yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.